Ben Merkür derim Güneşe en yakın benim. Adımı sorsam Merkür derim Güneşe en yakın benim. Ben sıcak bir gezegenim yavaş yavaş dönerim. Ben sıcak bir gezegenim yavaş yavaş dönerim. Adımı sorsam Venüs derim bulutlarım var benim. Adımı sorsam Venüs derim. Bulutlarım var benim. Dünyaya çok benzerim ama tersine tersine dönerim. Dünyaya çok benzerim ama tersine tersine dönerim. Adımı sorsan dünya derim. Kayalarım var benim. Adımı sorsan dünya derim. Kayalarım var benim. Mavi mi gezegen derler bana canlıların tek eviyim. Mavi gezegen derler bana canların tek eviyim. Adımı sorsan Mars derim. Çok soğuk bir gezegenim. Adımı sorsan Mars derim. Çok soğuk bir gezegenim. Kızıl gezegen derler bana fırtınalarım var benim. Kızıl gezegen Adımı sorsan Jüpiter derim, en büyük gezegenim. Adımı sorsan Jüpiter derim, en büyük gezegenim. Hem yağışlı fırtınalı hem de hızlı dönerim. Hem yağışlı fırtınalı hem de hızlı dönerim. Adımı sorsan Uranüs derim, yuvarlanan top gibiyim. Adımı sorsan Uranüs derim, yuvarlanan top gibiyim. Ya yana yatmış. Buz devinin kocaman bir buz deviyim. Yana yatmış gezegenin kocaman bir buz deviyim. Adımı sorsan Neptün derim. Bilin bakalım neredeyim. Adımı sorsan Neptün derim. Bilin bakalım neredeyim. Sonuncusuyum gezegenlerin güneşe en uzak benim. Sonuncusuyum gezegenlerin güneşe en uzak benim abone olmayı unutmayın.